Burada ABE DCB eşit demiş. EBC AC eşit demiş. 48 54 vermiş. A açısı soruluyor. Bu A açısı. Şimdi şurada bir açı olsaydı bu açıyla A açısının toplamı 48 artı 54 eşitti. Öncelikle şurada küçük A, B diyelim. A, B diyelim. Şu açı bakın B artı 54 eşit. Aynı zamanda A artı 48'e eşit. Şu açı. Buradan gözükebilir. Bakın iki iç açının toplamı bir dış açı, yani buraya eşit. A artı 48 eşit oluyor B artı 54'e. B artı 54. 48'i bu tarafa atalım. A eşittir B artı 6 olur. Bir de üçgen, herhangi bir üçgenden içinin toplamı, iç açıların toplamı 180 derece eşit olarak hesap yaparız. Mesela şu üçgen alsak 54 artı A artı 2B artı 2B eşittir 180 diyecek olsak şu açıyı da bulsak yeterlidir. 54'ü öbür tarafa atarız. A artı 2B eşittir 60 olsa 120, 6 daha eklesek 126. A artı 2B 126. A yerine B artı 6'yı yazsak B artı 6 artı 2B 126. 6'yı sağ tarafa atarız. 3B 120 çıkar. B buradan 40 çıkar. B'yi 40 bulduk. B 40 ise A da 46 olur. A artı B 46. Şurası lazım bize. 54 artı B. 54 artı B o da eşittir 54 artı 40'tan 94 çıkar. Şu açı 94 bulduk. Burada 94 ise burada 94'tür. Şimdi diğer kuralımız 94 ile A'nın toplamı 48 ile 54'ün toplamına eşittir. 48 ile 54 topladık. 90 102 yapar. 94 artı A eşittir 102'den 94'ü sağ tarafa atarız, eksi olarak geçer. A eşittir 102 eksi 94 eşittir 8 kalır. A buradan 8 olarak bulunur. Diğer bir yöntemde şunu kullanabiliriz.
Yine kalemi değiştireyim. Buraya yine A diyelim. Buraya x'e x, y'ye y diyelim. Şimdi şu küçük üçgende 2x artı y, 2x artı y artı 48 eşittir 180 yapar. Şu üçgende x artı 2y eşittir, pardon, artı 54 eşittir 180 yapar. Alt alta toplarız. 3x artı 3y artı 102 90 102 yapar. 360'a eşit olur. 3x artı 3y 102 öbür tarafa attığımızda 258 kalır. Her tarafı 3'e bölersek x artı y 80 18 3 6 86. X artı y 86 çıktı. Diğer bir ifademiz A açısı büyük üçgen, en büyük üçgeni kullanıyoruz. A açısı artı 2x artı 2y, 2x artı 2y eşittir 180. X artı y 86 ise 2 ile çarptığımızda 2x artı 2y 160 172 yapar. 2 ile çarptığımızda şurası 172 yapıyor. A artı 172 eşittir 180'den. Buradan A eşittir. Öbür tarafımızda 8 çıkar. Bir değişik yolu da budur. A'yı bulmanın.